Evet, aracımız 2013 model Honda Civic. Sağ ön direk kısmından ustamın açtığı gibi bu şekilde buradan kesilmiş. Orta direk üst kısmından,
Şu kısımdan.
Arka direk iç kısmıyla beraber buradan sol arka direk iç kısmıyla beraber böyle gel.
Şuradan gösterebilirsiniz. Aynı şekilde ön direğimizden buradan ekleme yapılmış aynı renkten.
Aracımızın üst kısmı farklı bir araca ait, alt kısmı taban kısmıyla beraber farklı bir araca ait. Güvenli bir ekspertiz için bizi tercih edin.